Yeni videomuza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce şunu belirtmeliyiz ki Venedik Karnavalı'na dair birçok videoyu YouTube'da bulabilirsiniz. Fakat bizim videomuz bu videolardan biraz daha farklı. Çünkü bu yılın konusu hem Marco Polo hem de bu videolarda bulunmayan bazı detayların olmasıdır. Videomuza ilk olarak bu yılın konusu Marco Polo olduğu için biraz Marco Polo'dan söz ederek başlayalım. Karnaval konusunun Marco Polo olmasının nedeni kahramanımızın yedi yüzüncü ölüm yıldönümü olmasındandır. Bu yılın karnaval günlerinde özellikle bol bol Marco Polo ve Çin temalı etkinlikler ve kostümler gördük. Marco Polo bildiğiniz gibi bin iki yüz elli dört yılında doğmuş Venedikli bir seyyah idi. Peki sadece bir seyyah mıydı? Elbette ki hayır. Aynı zamanda babası ve amcası, hatta hemen her Venedikli gibi tüccardı da. Birçok dizi, film ve kitaba konu olan Marco Polo bin iki yüz yetmiş bir yılında babası ve amcasıyla beraber yola çıkar ve aylarca süren yolculuktan sonra Kubilay Han'ın sarayına gelir ve burada bir süre konaklar. Orta Asya'daki maceralarından sonra Trabzon, İstanbul ve Eğriboz'dan geçerek bin iki yüz doksan beş yılında Venedik'e döner. Sonraki dönemlerde Cenova'da hapisteyken Milione adlı eserini yazar. Tabii ki bu konu biraz şüphelidir. Şöyle ki bazı kaynaklar bu eseri kendisinin değil başka birinin onun adına yazdığını söylemektedir. Türkçemize de Marco Polo Seyahatnamesi olarak bilinen baskıları da bulunmaktadır. Venedikliler Marco Polo'ya çok fazla önem verdiği için bu yılın temasını bu şekilde belirlemişler.
Şimdi arkamda gördüğünüz insanlar ne yapıyorlar? Niye böyle etkinlikler var burada? Çünkü Venedik Karnaval günleri başladı. E, Piazza Ferreto'dayız. Mestre Piazza Ferreto'dayız. E, çok ilginç. E, havada bugün bayağı bir sisli. Sabahtan akşama kadar sis vardı. Tam şehrin ruhuna uygun bir havada etkinlikler başladı.
Bazı kanallarda Venedik Karnavalı'nın veba salgından sonra doğduğu söylenmekte. Fakat bu bilgide biraz eksiklik bulunmaktadır. Nitekim büyük veba salgını bin üç yüz kırk sekiz yılına tarihlenir. Kutlamaların başlaması ise dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar iner. Resmi tatil ve festival haline gelmesi ise bin iki yüz doksan altı yılına tarihlenir. dokuz yüz yetmiş üç yılında San Pietro di Castello Kilisesi'nde Meryem Ana'nın arınmasına adanmış yıllık kutlamalar sırasında on iki Venedikli kız bir grup Dalmaçya korsanı tarafından kaçırılır. Doge üçüncü Pietro Candiani tarafından düzenlenen bir takipten sonra kızlar serbest bırakılır ve Venedik'e geri götürülür. O zamandan beri Maria Bayramı her yıl Lagün şehrinde yüzyıllar boyunca değişen görgü ve ayinlerle kutlanmaktadır. Videoda da gördüğünüz gibi bu yılki karnavalda da bu olay canlandırılmıştır. Venedik Senatosu tarafından bin iki yüz doksan altı yılında festivaller ya da tatiller arasına alınıyor. İlk dönemlerde şenlikler altı haftaya kadar sürebiliyordu.
Tabii ki Venedik Karnavalı'nın en önemli konularından biri de giyilen kostüm ve takılan maskelerdir. Venedikler ve dünyanın çeşitli yerlerinden gelen insanlar çok özel ve farklı kıyafetlerle bu etkinliklere katılırlar. Özellikle maskeler için bir iki noktaya değinmek istiyoruz. bin iki yüz yetmiş bir yılından itibaren maske üretimi için bazı okulların ve atölyelerin olduğu söylenmektedir. Buralarda kil, alçı ve gazlı bez gibi malzemelerin özel olarak işlenmesine yönelik aletler üretilmeye başlanmıştır. Maskeler daha sonrasında giderek daha fazla, e, süslemelere ve şekillere sahip olmaya başlamıştır. Venedik Devlet Arşivlerinde korunan on Nisan bin dört yüz otuz altı tarihli bir tüzükle maske yapımı özel bir zanaat olarak tanınmıştır. Venedik Karnavalı tabii ki her yıl olduğu gibi San Marco'dan başlayıp Rialto Köprüsü'nde biten bir kortejle başladı. Biz de sizlerle paylaşmak için bu fırsatı kaçırmayalım dedik. Tıklım tıklım olduğu için zor şartlarda da olsa videomuzu çekebildik.
Eccolo qua, il nostro ponte! Ponte di Rialto, costruito da chi? Da Da Ponte, vedi caso, no?
Venedik Karnavalı'na elbette ki herkesin bakışı değişir. Fakat biz tarihçi olduğumuz için yüzyıllar düzenlenen ve tarihi Orta Çağ'a kadar inen bu karnaval oldukça hoşumuza gitti. Videomuzda maskelerin bir zamanlar salgından ötürü kullanıldığı ve bakıldığında donuk bir ifadeye sahip olduğunu belirtmedik. Çünkü videonun başında dediğimiz gibi bu bilgi hemen herkes tarafından fazlasıyla bilinmektedir. Son olarak şunu söylemeliyiz ki yaklaşık bir yıldır Venedik'teyiz. Elbette çoğu zaman Venedik kalabalık. Fakat karnaval günleri her zamankinden daha kalabalık ve ürünler bir tık daha pahalı oluyor. Bunu da göz önünde bulundurursanız sizin için çok iyi olur. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.